Evet. Ebu Cehil aleyhillâne bir yetim çocuğun vasisiydi. Vasi demek işte babası ölene zaten yetim diyorlar. Onun babasının yerine çocuğa bakacak. Çocuğun malına el koymuş. Yetim çocuğun her şeyi ona kalmış. Babası ölmekle çocuğa o sahip çıkmış. Tabii çocuğun malına mülküne el koymuş. Bu sabi yavru yetim aklı kesecek, yürüyecek çağa gelmiş. Çırılçıplak. Üstünde bir şey yok, başında bir şey yok, bakan yok, edeni yok. Ebu Cehil yetimin mallarını yiyor. Geldi bu çırılçıplak vaziyette Ebu Cehil'e dedi ki, benim malımdan diyor ver bana. Senin malından ver demiyor zaten. Benim malımdan ver bana, babamın malı. İstiyor. Bu mel'un çocuğu öyle bir defetti çocuğu ki, yani kovdu çocuğu, son derece böyle defol, git, sana bir şey vermem. Geçen Miraç dersinde hatırlayacaksınız, yetim malı yiyenlerin halleri okundu. Çocuk ümidini kesti. E ne yapacak? Küçücük çocuk. Bu pis herif böyle Mekke'nin ağası bağırıp kovduktan sonra bu çocuk ondan nasıl hak alacak? Allah alacak onun hakkını ondan yoksa. Bu çocuğu kim sahip çıkar? Ebu Cehil'in karşısına çıkar. Ama Rabbimiz her şeyi görüyor. Ne buyuruyor Estağfirullah? İnnellezîne ye'kulûne emvâlel yetâmâ zulmen innemâ ye'kulûne fî butûnihim nârâ ve seyaslevne sa'îrâ. Haksız yere yetim malları yiyenler karınlarına ateş dolduruyorlar. Yakında cehenneme ateşe girecekler.
Çocuğu kovuyor, çocuk ümidini kesiyor, öyle giderken bu melun Kureyş'in ekabirleri var. Dinsiz gavurları, Ebu Cehil'in arkadaşları, onlar da çocukla alay ediyorlar. Diyorlar ki, git Muhammed'e de o versin sana sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yetimlere bakar, miskinlere bakar, fakir fukaraya el açar, kucak açar, kimseyi reddetmez. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem halbuki zengin de değildi. Fakat mübarek tabii sakî, cömert, halim, kerim, çok kıymetli insan olduğu için kapısından da boş dönen olmazdı. Onun için o ağalar, kodamanlar, o çocuklar alay ediyorlar, Efendimizle de alay ediyorlar. Diyorlar sen git Muhammed'e söyle ki o senin işine baksın. Sallallahu aleyhi ve sellem, o sana şefaat etsin, o aracı olsun da Ebu Cehil'den malını alırsın belki diyorlar, yani alay ediyorlar. Çocukla da Efendimizle de dalga geçiyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocuk gitti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dedi ki böyle böyle dedi, bu adam benim malımı vermiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aldı çocuğu, gel bakalım dedi. Gitti Ebu Cehil'e. Ebu Cehil kalktı. Çocuğun bütün malını buyur al dedi, verdi çocuğa. Efendimiz'i görünce kalktı ayağa. Bütün malı verdi. Ulan bu nasıl oldu şimdi, bu kodamanlar şaşırdı. Geldi dediler buna ki Efendimiz gidince, sen yoksa dediler dinden mi döndün, buna mı uydun? Yok dedi ya, ben dinden döner miyim dedi, ben putları bırakır mıyım dedi ya. Ya ne yaptın dedi. Yahu dedi sağında solunda dedi iki tane böyle koca mızrak gördüm dedi. Dediğini yapmasam dedi mızraklar girecekti bana. Başına Ebu Cehil, e, Efendimiz'e neler eder o yoksa? Ama sağda solda mızrakları görünce ya Allah nasıl gösteriyor Celle Celaluhu. Dedi o mızraklar böyle duruyorlar dedi. Dediğini yapmasam girecekler bana. Allah sokacak onları bana. Verdi çocuğun malını Allah. Şimdi Rabbimiz bunun üzerine Habibine şöyle hitap ediyor. Eraeyte Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, gördün mü? Efendimiz'e söylüyor. Gördün mü? Anladın mı? Ellezî, o Ebu Cehil'i ki tabi sade onun hakkında indiyse herkese şamildir. Ayetler, sureler bir adam hakkında, iki adam hakkında, bir millet hakkında inerse de hükümleri herkesi içine alır. O onun gibi yapanların hepsini içine alır. Sade Ebu Cehil yapmıyor ki bu işi, kıyamete kadar ne Ebu Cehiller gelecek. Hepsini içine alır. Onun için Rabbimiz ayetlerde, surelerde isim vermiyor farkındaysanız. Şu adam, şu adam diye isim vermiyor. Vasıf veriyor, vasıf. Yani şöyle yapanı gördün mü? Demek ki böyle yapanların hepsi buraya dahildir buyurmak istiyor. Eraeyte, gördün mü, anladın mı? Ellezî, o tabi o Ebu Cehil ama onun gibi kim var ise. Yükezzibu, yalanlıyor neyi? Biddin, dini mübin İslam'ı yalanlıyor. Ceza gününü yalanlıyor. Din ceza manasına da gelir, İslam manasına da gelir. Maliki yevmiddin, Fatiha'da. Ne demek Maliki yevmiddin? Ceza gününün sahibi. Din ceza demek. Yükezzibu biddin. Ne İslam kabul eder, ne din kabul eder, ne ahiret, <laughs> ne mahşer, bir şey kabul eder. Fezalike, işte o dinsiz var ya, ellezî, öyle bir kimsedir ki o, yedû, men ediyor, def ediyor, kovuyor kimi? El yetim, yetimi kovuyor. Allah Allah. Bu yetim kovmak ne demek arkadaşlar? Hem de son derece kovuyor. Hem de kendi malını artık çocuk istiyor, kendi malından kovuyor onu. Nerede kaldı ki yetim gelse sana, değil babasının malı olmasın sen de kendi malından vermem lazım gelirken çocuğun malını vermiyorsun. Babasının malını vermiyorsun sana. Allah onun babasını almış, toprakların altında çürütmüş. Seni de imtihan ediyor bakalım, bakacak mısın ona, bakmayacak mısın ona? E sen bu imtihanı kaybediyorsun Allah. Yetime bakmak çok sevap. Ene ve kafirül yetimi kâteyni fil cennet. Ben ve yetim bakan cennette şu iki parmak gibi komşu olacağız buyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Efendimiz yetim büyüdü sallallahu aleyhi ve sellem. Yetimin başına elini süren insan saçının kılları kadar sevap alır. Yetimler oturan sofrada yemek yiyenlerin tabağına, çanağına, sofrasına şeytan yaklaşmaz. Birinci cilt tefsirimizde bu hadisler hep geçiyor. Yetim hakkında Bakara suresinde izahat var. Evet. Çok. Bunlara bakmak lazım. Nerede kaldı ki sen bunu kovacaksın, def edeceksin, bir de kendi malını vermeyeceksin, onun malını yiyeceksin. Bu ne zulüm Allah aşkına, bu ne haksızlık. Allah bunu senin yanına koyar. Bırakın.